Çaldıran Savaşı 23 Ağustos 1514'te Osmanlı Devleti ile Safeviler arasında Çaldıran Ovası'nda yapılmıştır. Savaşı Osmanlı ordusu kazanmış, bunun sonucunda da Safevi tehdidi ortadan kaldırılmıştır. Osmanlı Devleti'nin Mısır'a kadar doğu yolu açılmıştır. Çaldıran Savaşı'nın nedenlerinden bahsedecek olursak, savaşın birinci nedeni Osmanlı Devleti ile Safevi tarikatı arasındaki kötü ilişkilerden kaynaklanıyordu. Şah İsmail'in babası Şeyh Haydar'ın ölüm haberini duyan Sultan II. Beyazıt, Haydar'ın ölümünü işitmiş olmak sevincimi kat kat arttırdı demiştir. Şeyh Haydar'ın müritleri olan Kızılbaşlara da Haydar'ın yolunu şaşırmış sürüsü Allah'a onlara lanet etsin diyerek nefreti körüklemiştir. Osmanlı Sultanı II. Beyazıt, Safevilerin Anadolu'da çok sayıda müritlerinin olması, eğitim için sık sık İran'a gitmeleri, Şah İsmail'in Kızılbaş inanışına sahip olması, komşu topraklarında hakimiyetinin artmasını tehlike olarak görüyordu. İlk olarak Kızılbaşların İran'a gitmelerini engellemiş, gitmek isteyenlerin de idam edilmeleri emredilmiştir. 1501'de Şah İsmail'in Erzincan'ı ele geçirmesiyle durum daha da kritik hal almıştır. Erzincan henüz Osmanlı topraklarında olmasa da Safevilerin Osmanlı sınırlarına dayanmaları o dönem Trabzon Sancak Bey'i olan Şehzade Selim'i çok rahatsız etmiştir. Şehzade Selim iki defa Erzincan'a sefer düzenlemiş ve Şah İsmail'in ganimetleriyle dönmüştür. Şah İsmail, Yavuz Sultan Selim'in tahta geçmemesi için kardeşleri Şehzade Korkut ve Şehzade Ahmet'e destek veriyordu. Bu iki şehzadeyi kışkırtarak isyan çıkarmaları sağlanmıştır. Safevi Devleti'nin Osmanlı'dan bilgi sızdırması, Memlükler ve Dulkadiroğulları ile ittifak yapması, Anadolu içinde isyanlar çıkartmasının diğer nedenleri olarak sayabiliriz. Peki Çaldıran Savaşı nasıl yapıldı? Şehzade Selim yani Yavuz Sultan Selim, babası 2. Beyazıt'ın Safeviler karşısında etkisiz kalmasını kendine yediremeyerek babasını tahttan indirerek tahta geçmiştir. Öncelikle kardeşlerinin isyanını bastırarak tahtını sağlama almıştır. Yavuz Sultan Selim İstanbul'a ilerleyen kardeşi Şehzade Ahmet'in isyanını bastırdıktan sonra İstanbul'a dönmeyerek İran'a doğru hareket etti. Osmanlı ordusunun üzerine geldiğinin haberini alan Şah İsmail, Anadolu'yu terk ederken geçtiği yeri yakıp yıkmaya başladı. Bundaki amaç Osmanlı ordusunu yavaşlatmak, yıpratmak ve psikolojik olarak çökertmekti. 1514'te Yavuz Sultan Selim önderliğindeki Osmanlı ordusu ile Şah İsmail önderliğindeki Safevi ordusu İran sınırları içinde kalan Çaldıran Ovası'nda karşılaştılar. 23 Ağustos 1514'te Osmanlı ordusu Safevi ordusunu büyük bir hezimete uğrattı. Şah İsmail İran'dan kaçarak hayatını kurtarmıştır. Peki Çaldıran Savaşı nasıl kazanıldı? Osmanlı ve Safevi ordularının yaklaşık olarak 80-100 bin kişiydi.
Bu denk güçlerden hangi ordunun galip geleceğini ancak savaş stratejileri ve askerlerin yetenekleriyle belirleyebilirdi. Yeniçeriler Osmanlı ordusunun en düzenli birliğini oluşturuyordu. Safevi ordusunun yarısından fazlası da mükemmel özelliklere sahip süvarilerden oluşuyordu. Aynı zamanda Osmanlı ordusu 2500 kilometrelik yolu yaya geldiği için çok yorgundu. Hızlı süvarilerden oluşan Safevi ordusu stratejik olarak daha avantajlıydı. Şah İsmail'in stratejisi Osmanlı ordusunun yorgun düşmesi ve hızlı süvarilerle bozguna uğratmaktı. Osmanlı ordusu da gönülle ve genç azap askerlerinin hızlı manevralarıyla düşmanını düzenini bozmaları ve Yeniçerilerin üstün savaş yetenekleriyle savaş kazanmak niyetindeydi. Osmanlı ordusu silah donanımı, özellikle Sahra topçusunun ateş gücü ve Yeniçerilerin mükemmel tüfek kullanmaları sonucunda savaşı kazandılar. Çaldıran Meydan Muharebesi bir gün sürdü. Şah İsmail yaralı bir şekilde savaştan kaçarak kurtuldu. Bu savaşın önemi Osmanlıların savaşı kazanması sonucunda Batı Şii Safevi Devleti'nin Anadolu üzerindeki hakimiyet emelleri son buldu. Böylece Anadolu güvenlik altına alınmış oldu. Şayet savaştan Osmanlı Devleti yenik ayrılsaydı Osmanlı'nın hakimiyetine gölge düşecek ve zayıflayacaktı. Osmanlı tebaası olan Alevi Türkmenleri Safevi Devleti'ne biat edecekti. Çaldıran Savaşı'nın sonuçları. Erzincan ve Bayburt Osmanlı egemenliğine geçti. Kemah Kalesi alındı. Dulkadiroğulları başta olmak üzere Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daki beyliklere son verildi. Safeviler ve Memlüklerin bağlantıları kesildi. Bunun sonucunda da Yavuz Sultan Selim Mısır'a sefer düzenlemesi kolaylaşmış oldu. Ve Osmanlı Devleti İpek Yolu'nun denetimini ele geçirmiş oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, diğer videolardan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz.